Merhabalar. Yeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Haftanın yoğunluğu nedeniyle geçtiğimiz pazartesi günü sizlerle birlikte olamadım. Bu gecikme için özür diliyorum. Önce Side diyeceğiz. Side'de hem mülk sahipleri hem esnaf büyük bir sıkıntı içerisinde. Bu sıkıntıları yerinde her zaman olduğu gibi dinleyen bir vekil vardı. CHP'li Aykut Kaya. Bu konuya birazdan geleceğim. Ama öncesinde Cumhuriyet diyeceğiz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Manavgat'ta coşkuyla kutlandı. 28'i öğlesinde başlayan çelenk sunma töreni 29'unda yerini kitlelere bıraktı. Elbette ki ben burada protokol kutlamalarından ziyade Cumhuriyet Bayramı'nın felsefesine, özüne, anlayışına en uygun kutlamayı Manavgat Belediyesi'nin kreşlerindeki eğitim gören mini mini yavrularımızın Antalya Caddesi üzerindeki kortejinde yaşadım. Çok duygulandım, çok heyecanlandım. Özellikle minik öğrencilerin başında yürüyerek çocuklarla tek tek ilgilenen Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara'ya da buradan o zihinlere Cumhuriyeti anlatma adına benimsetme ve özünü dimalara yerleştirme açısından teşekkür ederim. Çok güzel, çok duygulu bir kortejdi. Elbette ki akşam saatlerinde rutin hale gelen meşale ve fener alayı yürüyüşü, ardından Hilmi Yarıcı konseri ile Cumhuriyet Bayramı'nı Manavgat'ta geleneksel hale getirdiğimiz coşkulu kutlamasına bir yenisini daha eklemiş olduk. Demin Side dedim değerli izleyicilerim. Side'de elbette ki bir şeyler oluyor. Ama neler olduğunu anlayabilmemiz için oradaki insanları dinlememiz gerekir. Hem mülk sahipleri, hem bakanlığın getirmiş olduğu uygulamalar, hem oralarda yüksek kiralar ödeyerek iş yapan esnafın sıkıntıları çok çok büyük. Sıkıntılar öyle had safhaya gelmiş durumda ki buna bir çözüm arayışı içerisine girmişler.
Elbette bunun için de Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz akı olmuş ve İYİ Parti'den Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçtiği andan itibaren eleştirilere maruz kalan, ki belirli kesimlerce elbette eleştirilere maruz kalan Aykut Kaya yine duyarsız kalmadı konuya ve Side esnafının sorunlarını, sıkıntılarını dinlemek için onların yanındaydı. Şunu açık ve net bir şekilde dile getirebiliriz değerli izleyicilerim. Aykut Kaya'ya Antalya bölgesinde çok büyük sevgi gösterileri gösteriliyor. Çünkü 7/24 hem meclisteki partinin vermiş olduğu görev neticesinde görüşmelere katılıyor, hem de Antalya'nın hangi ilçesinde hangi sorun var ise onu gidip yerinde dinliyor, notlarını alıyor ve araştırmasını yaptıktan sonra da ilk bulduğu fırsatta meclis kürsüsünden dile getiriyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız şöyle bir ifadede bulunuyorlar. Diyorlar ki ya oradaki 1,5 dakikalık, 2 dakikalık konuşmayla hangi sorunumuzu çözeceğiz? Mesele bu değil değerli izleyicilerim. Mesele meclis çalışma iç tüzüğünün kendine vermiş olduğu ya da meclis başkanlığından zorla alınan o 2 dakikanın bile önemi çok çok büyük. Neden mi diyeceksiniz? Çünkü o 2 dakikalık süreç içerisinde dile getirilen sorunlar meclis zabıt tutanağında yer alıyor. Tutanaklara giriyor. Orada kim öksürse, hangi vekil öksürse meclis tutanaklarında yer alıyor. Bu elbette ki Antalya için çok çok önemli. Bakın, meclisin ikinci yasama dönemi açıldığından bu yana Antalya ve çevresindeki sorunları gündeme taşıması açısından belki 4 kez Manavgat'ın ve Antalya ilçelerinin ismi o mecliste zikredildi. Bunu tüm Türkiye dinledi. O yüzden Sayın Aykut Kaya'nın sorunları yerinde inceleyip insanlarla konuşması Cumhuriyet Halk Partisi'nin burada hem imajını hem çalışkanlığını hem halkla birlikte olmanın Avantajını çok çok fazla hissettiriyor. Buna dikkat edeceğiz. O yüzden sevgili Aykut Kaya'yı bu ülke için, özellikle doğduğu, büyüdüğü Manavgat için, Antalya için çabalarından dolayı gerçekten kocaman bir teşekkürü hak ediyor. En azından ben böyle düşünüyorum. Olaya kendi perspektifimden böyle bakıyorum değerli izleyicilerim. Gelelim Side'ye. Side bilindiği gibi bölgemizin en önemli turizm destinasyonlarından biri. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, dünyada ender turizm alanlarından, yerleşim alanlarından birisidir. Ama Side'de geçmişten bu yana gelen kaçak yapılaşma Side'yi o hak ettiği konuma hiçbir şekilde taşıyamadı. Bunu gören Manavgat Belediyesi bir proje geliştirerek bundan dönem Sayın Şükrü Sözen'in de burada hakkını yemeyelim, çok büyük emeği vardı. Şükrü Sözen'in bıraktığı yerden şu an Manavgat Belediyesi aynı duygu ve duyarlılıkla bu projeye sahip çıkıyor. Neydi projenin adı? Antik Side Kentsel Tasarım Projesi'nin birinci ve ikinci etapları tamamlandı. Bu süreç kolay olmadı. Side gibi toprağın, arazinin pahalı olduğu bir alanda kentsel dönüşüm, kamulaştırma ya da istimlak bedellerini ödemek de her baba yiğidin, her kurumun harcı değildir. İşte Manavgat Belediyesi bu sıkıntılarla uğraşırken bakanlığın özellikle bu proje uygulanmaya başladıktan sonra Side'nin değişen çehresine sahip çıkması akıllara bazı soru işaretleri getirdi değerli izleyicilerim. Sanki benim kendi şahsi görüşümdür bu. Kimseyi bağlamıyorum. Ama sanki AK Parti iktidarı Side'yi Turizm Bakanı'nın eliyle kendi himayesine almaya çalışıyor gibi bir duyguya kapıldım. Bu da beni çok çok gerçekten yaraladı, üzdü. Bakın yine Aykut Kaya o Side'nin ilk turistleri karşılama merkezinde yaptığı basın açıklamasıyla o karşılama alanındaki birçok sorunu dile getirmişti. Ama bugün geldiğimiz noktada antik kentin içerisine girdiğimiz zaman daha Birçok parselin boş olduğunu ve parsellerin etrafının tel örgülerle çevrildiğini görmekteyiz. Bu hem çevre kirliliği hem de oradaki esnafın bize anlattığı şekilde pisliklere ve sineklerin oluşumuna neden olduğu söylendi. Sorduk. Yani Side gibi bir yerde niçin parselinizi yapmıyorsunuz diye. Çünkü bakanlık belediye ile el ele vererek, tabi burada Antalya Valiliği ve Anıtlar Yüksek Kurulu'nu da unutmamamız gerekir. Onların izni olmadan oraya bir çivi bile çakamayacağınızın da bilincinde olun. Bu tek tip projeler çerçevesinde mülk sahipleri mevcut eski yapılarını yıkıp yerine yenilerini yapma zorunluluğundalar. Ama parası olan yaptı. Parası olmayanlar bu projenin devamını getiremediği için evlerini ya da iş yerlerini her neyse yapamadılar. O şu an Antik Side'de görmüş olduğunuz telle çevrili parseller parasızlıktan yapılmıyor. İşin en vahim tarafı da görünen o ki Side'de sermaye el değiştiriyor. Elbette yıllardır Sideli olup Side'de yaşayan insanlar evlerini ya da iş yerlerini yapamadıkları için satmak zorunda kalıyorlar. Çünkü ciddi bir maddi kayba uğruyorlar. Esnafın bu konuda istediği tek şey, Allah bir daha bize böyle bir acı yaşatmasın. Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük felaketini, yangınlarını yaşadık. Devlet el uzattı ve evsiz kalan insanlara ne kadar çok eleştirilirse de eleştirsin bir ucundan tutarak konutlarını yaptı. Bunu ne yaptı? 2 yıl ödemesiz krediler açtı. Bundan sonrası ne olur onu da bilmiyoruz. Side mülk sahipleri, Sideliler de böyle bir talep içerisinde devletten. Diyorlar ki ya devlet bize de yardım etsin. Biz de evlerimizi yapalım. Bize de kredi açsın. Faizsiz kredi açsın. Bizim de hoşumuza gitmiyor. Side gibi dünyanın göz bebeği bir turizm destinasyonunda o kadar boş işletmenin ve parselin tel örgülerle çevrili olması Side'nin elbette ki marka değerini düşürüyor. Bunların hepsini birer birer Sayın Aykut Kaya notlarını aldı. Bakanlıkla görüşerek ne yapılabilir üzerine gidecekler. Ama değerli izleyicilerim, bir başka büyük sıkıntı var Side'de.
O sıkıntı da Side'yi hepiniz çok iyi tanıyorsunuz. İşte bakın arkamda video da dönüyor. Orası neresi? Orası Side'ye hemen gider iken sol tarafınızda yer alan Doğu Nekropolü. O Doğu Nekropolü'nde baktınız bir tane turnike konulmuş. Ve hemen bitişiğinde de bir adet gişe var. O gişe nedir biliyor musunuz? Yapılan kazılardan sonra ortaya çıkan tarihi eserleri elbette gezmek için bilet satış turnikesi. Doğu Nekropolü'nden o Side'ye girdiğiniz zaman büyük plaja kadar yürüyorsunuz. Side'yi bilenler anımsayacaklardır. Biliyorsunuz büyük plajda da böyle şehrin giriş kapısında bir taşlardan, eski antik çağlardan kalma taşlardan örülmüş bir kapımız var. O kapının, o tarihi eserin yerine içerisine de demir parmaklıklarla bir turnike koymuşlar değerli izleyicilerim. Yani geçmişte Titreyen Göl tarafında konaklayan yerli yabancı vatandaşlar sahilden yürüyerek geze geze o eşsiz tarihi eserleri ve deniz manzarası, o altın sarısı kumların üzerinde yürüyerek Side'ye çok rahat giriş yapabiliyordu. Şimdi oradan gelen insanlar Side'ye giriş yapamıyor. Çünkü turnike var. Side'ye giriş yapabilmesi için ne yapacak? O gişelerin olduğu yere gidecek ve kişi başı 17 euro, 17 avro para ödeyerek oraya girecek. Yani bugün 4 kişilik bir ailenin Doğu Nekropolü tarafından Side'ye girişinin bedeli 68 avro. Yani bunu da hesapladığınız zaman yaklaşık 3 küsür bin lira para yapıyor. Şimdi değerli izleyicilerim, elbette ki bu tip yerlerde hiçbir ören alanı para vermeden gezilemez. Bu dünyada böyle. Ama bunun da bir mantığı olmalı. 17 euro yerine siz oradaki girişlerin fiyatını düşürürseniz hem daha çok insan girecektir oraya, hem de o alandan giriş yapan insanlar rahatlıkla Doğu Nekropolü'nden girecek, Side'nin doğusunda o büyük plaj yolundan Apollo Tapınağı'na kadar ulaşacaktır.
Ve oradan giriş sağlandığı takdirde o doğu kesiminde, yani Yarımada'nın, Antik Side'nin doğu yakasında yer alan esnaflar da en azından turiste muhatap olacak, alışveriş yapacaklar. İnanın bakın dün evvelki gün işte Aykut Bey'in oraya gittiğinde bize de haber verdiler. Biz de gittik, esnafın sorunlarını yerinde dinledik. İnanın akşam saatleri olmasına rağmen saat 17.30-18 civarında o doğu nekropol bölümünde dediğimiz yoğunlukla esnafın yer aldığı bölgede gözlerimiz turist aradı. Neden? Çünkü giriş yok. Büyük plajdan gelirken turnike koymuşlar. Side'ye giderken oraya bir gişe koymuşlar. Oradan da kişi başı 17 euro para alıyorlar. Yani bakanlığın bunu acil bir şekilde gözden geçirmesi lazım. Zaten orada iş yerleri ve evleri yıkılan ve evleri yapılması istenen insanlar da hiçbir masraftan kaçınmıyorlar. Çünkü Side bugün bir köstebek yuvası değerli izleyicilerim. Her alanda bir kazı çalışması var. Ve bu kazı çalışmaları yapılırken etrafı aynı az gelişmiş ülkelerde görünen manzaralarda olduğu gibi çinkolarla kapatılıyor. Yani orada nereyi kazıyorsunuz? Oranın yer altından hangi tarihi eserler çıkıyor? Bununla ilgili bir bilgi yok. Hepsi gizli kapaklı orada yapılıyor. Oradan çıkarılan tarihi eserlerin bir dökümünü ya da nerelere gittiğiyle ilgili birçok iddialar da var. Elbette ki biz bu iddiaları burada dinlendirirken sadece orada bu işi bilenlerden aldığımız bilgiler doğrultusunda bunu söylüyoruz. Eğer gerçekten bu iddialar da doğruysa çok vahim bir durumla karşı karşıyayız demektir. Orada yapılan kazıların maliyetinin de Side'de parsel sahibi olan insanların ceplerinden de çıktığını elbette biliyorsunuzdur. Elektriğinden internetine varana kadar ve o kazıda çalışan vatandaşların, işçilerin, emekçilerin maaşı ödenmesine kadar o parsel sahiplerinden alınan paralarla bunlar gerçekleştiriliyor.
Sanki değerli izleyicilerim, oradaki insanlar kendi topraklarından koparılmak isteniyor. Göç edilmeye zorlanıyor. Çünkü bu kadar maliyet yükleyeceksiniz. Hiçbir devlet desteği almadan Antik Side kent tasarım, kentsel dönüşüm tasarım projesini uygulayacaksınız ve bu kadar insanı mağdur edeceksiniz. Burada oturup bir düşünmek lazım. Bir de Side'de gezerken tabii ki orada <clears throat> bu işin uzmanlarıyla da konuştuk. Biliyorsunuz mükemmel bir görüntü oldu değerli izleyicilerim. Hani böyle ikinci kapıdan giriş yapıp limana doğru yürüdüğünüzde yeraltı kaynaklarının zenginliklerinin cam tabakalarla kaplandığını ve yeraltı zenginliklerinin rahatça gezebiliyor, seyredebiliyorsunuz. İlk bakışta hepimizin hoşuna gidiyor. Turistlerin de hoşuna gidiyor. Ama oraya döşenen o cam tabakaların parası bile demin söylediğim o parsel sahiplerinin, mülk sahiplerinin sırtından karşılanıyor. Ve orada arkeolojik bilgileri olan uzmanlar bu uygulamanın yanlışlığını dile getiriyorlar. Çünkü bölgemiz sıcak bir bölge. Yazın güneşte 50 dereceye varan sıcaklık zaman zaman o camla kaplanan bölgelerde, o camlarda patlamalar yarattığını, hatta 2-3 tane turistin de bu patlamalardan dolayı yaralandığını dile getirdiler. Ayrıca o ısıların gün yüzüne çıkarılan o sütunların, tarihi eserlerin o ısıdan dolayı bitki yapısının bozulduğunu, toprak altı canlı yaşamın bozulduğunu, böcekleşme olduğunu, korumanın böyle yapılmaması gerektiğini, eğer bu sistem devam ettiği müddetçe bu tarihi eserlerin fazla değil 10 yıl sonra yok olacağını söylediler. Yani tarihi varlıklarımızı koruyacağız derken yok olmasına doğru adım adım ilerlediğimizin altını çizdiler.
Demin bahsettiğim Doğu Nekropolü'nden Side'ye 17 avro giriş ücreti elbette ki sadece oraya giriş için değil, bu para hem antik tiyatroya hem de müzeye de giriş için yeterli görülmüş. Yani bir paket program düzenlenmiş. Burada bakanlığın amacı oraya giren insan tiyatroyu da gezsin, müzeyi de gezsin. İyi de ama müze kapalı. Neden? Çünkü orada kazı var. Ya turizm bu sezonunda müze kapalı. Eğer devlet buraya bakanlık bir paket program yapacaksa bu fiyatları elzem bir şekilde aşağı çekmek zorunda. Yani formalite bir giriş ücreti al. Buna kimse itiraz etmez. Hatta girerken al, çıkarken de al. Ama bu bedel 1 euro olsun, 2 euro olsun. Ama 17 eurodan bahsediyoruz. 17 avrodan bahsediyoruz değerli izleyiciler. Buna ulaşımı falan da eklerseniz, yani atıyorum 4 kişilik bir ailenin varsayalım ki bu fiyatı da ödedi. Side'ye giriş, gelişi, yeme, içmesi nereden bakarsanız bakan 5000 Türk lirası. Nasıl olacak bu? Ha bir de bir bilgi daha verdiler orada. Dediler ki euro da almıyor. İlle Türk parası istiyorlar. Sadece Side'nin içerisinde bir tane change bürosu var. O da canı istediği zaman açıyor, canı istediği zaman kapanıyor. Şimdi ister istemez soruyoruz. Side'deki mevcut postaneyi niye kapattınız? Yani Side'de turistlerin change office olarak kullandıkları postaneyi, PTT'yi niçin kapattınız? Aynı sıkıntı bugün Cevizli'de de yaşanıyor. Cevizli biliyorsunuz yaylak bir yer. Sayın Aykut Kaya bugün de Cevizli'deydi. Orada da aynı sıkıntı. Her gün çalışan postane nüfus azlığı, çünkü biliyorsunuz orası yaylak bir yer. Nüfus azlığı yerinden çalışma günlerini 2 güne düşürmüş. Bu sefer Cevizli'de oturan, ikamet eden vatandaşlar da o sıkıntıyı dile getirmiş. Evet, Side'de bir şeyler oluyor.
Belki Side'de çok şeyler oluyor. Yani burada belediyenin de yapacağı bir şey yok değerli izleyicilerim. Yani aklımıza Manavgat Belediyesi'nin uygulaması olarak geçmesin. Bu yükselen bir değer, zaten değeri var olan Side'nin son zamanlardaki bu kentsel dönüşüm projeleriyle değerine değer katması ve orada uygulanan projenin Türkiye'de birçok Tarihi Kentler Birliği'ne üye, toprak altı ve toprak üstünde tarihi varlıklarını sürdüren il ve ilçelerde örnek proje olarak gösterilmesi ve üniversitelerde ders olarak okutulmasından elbette ki gurur ve onur duyuyoruz Manavgat adına. Ama ya o yerleşkenin içerisinde yaşayan insanların haklarını da savunmak zorundayız. Ona göre bir formül geliştirmek hem bakanlığın hem buradaki yerel yönetimin önerileriyle, yol göstermesiyle doğru olacaktır diye düşünüyoruz. Yaklaşık esnaflarla Aykut Bey'in toplantısı 1,5 saate yakın sürdü. Aykut Bey bütün bu şikayetleri bir bir not aldı. Hatta esnaflar adına sözcü olarak da hepinizin çok yakından tanıdığı, uzun yıllar, 10 yıl gibi bir süre Manavgat Belediyesi'nde İmar Müdürlüğü yapmış Nimet Hanım, Nimet Sırcan hanımefendiyi sözcü olarak seçtiler ve Nimet Hanım bu bizim sizlere anlattığımızı biraz da belge ve bilgilere dayanarak teknik terimlerle Aykut Bey'e verdi, izah etti. Aykut Bey bunu araştıracağını, bu uygulamanın nasıl olabileceğiyle ilgili araştıracağını ve konuyu meclise taşıma sözünü verdi. Elbette ki Cumhuriyet Bayramı öncesi olduğu için program da yoğundu. Dedik ya, 7/24 ayakta olan bir vekilden bahsediyorsunuz. Bir gün Antalya'da, bir gün Cevizli'de, bir gün Kaş'ta, bir gün Kemer'de ve her yerde olduğu için o programlara katılmak için ayrıldı. Ama önümüzdeki günlerde bu demin size anlattığımız bölgeleri yerinde incelemek ve kayıt altına almak için tekrar Side esnafıyla birlikte olacağını sözünü verdikten sonra biz de Side'den ayrıldık. Ama Side çok vahim bir şekilde esnaf dertli, mülk sahipleri dertli, herkes şikayetçi, herkes dertli.
Tekrar ediyorum, burada bakanlık ve yerel yönetimin öncülüğünde oradaki insanların yaşam koşullarını düzeltecek bir takım projelerin geliştirilmesi zorunlu olarak görülüyor. Aykut Bey'in ikinci gelişinde Side'ye vaktimiz olursa biz de eşlik edeceğiz ve daha ayrıntılı bilgileri sizlerle paylaşmak için tekrar konuyu gündeme taşıyacağız. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.